Film koydum buraya.
Bunun şarkısı bu. Ama instrumental, bir dakika. Bu. Pog! Bu kim oğlum? Bu çocuk zayıf. Dayıymış. Kardeş.
Çok sormak istemiyorum. Sana inanamıyorum oğlum. Evin her köşesinde
Çok fazla kaslı adam var.
de.
Aha 101 Enes Batur geldi ya, evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BMW yeni arabamı tanıtacağım. BMW 1.16i.
İnsan ona rağmen nasılsınız?
Devam.
Kapılarını ağır sağlam kameralarını açtı.
Bakalım, merak ettim.
Biraz süzülmüş müsün? Bana mı öyle geldi?
Siklet düşüyoruz her
Oğlum bu adam tam neye benziyor biliyor musunuz? Bu şey filmleri var ya. Üf ya, bir tane film trilojisi var. Schwarzenegger falan oynuyor. Ondan sonra Van Damme falan var. X bir şey neydi o ya? God of War değil, ona zaten benziyor. Neydi onlar ya? O çok biliyorsunuz ya. X bir şey, X-Men değil oğlum. Herkes var, her ünlü böyle şey falan, Jet Li falan filan da vardı. 365 gün değil amına koyayım. Sevişme, seks filmi o. Expendables. Expendables'ta böyle kapışan o herifler olur ya, böyle en sonda geliyorlar böyle.
İşte bu atar.
Mr. T lan, Mr. T'ye daha çok benziyor. Mr. T oğlum bu adam. Beyaz Mr. T'ye benzettim. Ama saçından büyük ihtimalle. Yo, bayağı benziyor aslında. Surat sinirliliği de benziyor. Evet, neyse devam ediyoruz.
zamanki gibi.
İşte bu kadar.
Baksana.
Sıfır. Anastas Lina, teşekkür ederim. Boş ver, ne dedim, boş ver, devam.
Vay. Meşhur kitaplıkta burası.
Bara bara bere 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 be.
Biraz durmamız lazım.
Samına amına e vaka vaka wait film tilum to channel fan mamre
Değil mi?
Ağır sağlamın tavsiye ettiği tüm kitapları aldım.
rapping fan man şuan memre
Bu çok uzun ya. Bu %1 ama.
fan mamre canım de fer mamlam de gün.
Ağır sağlam laboratuvar kadar bilimsel olmasa da bunları tüm gün okuyorum burada.
Yani evet.
Önce burada mobilitemi yapıyorum.
Arnold Schwarzenegger'in modern bodybuilding iç göğüs çalışırken nerelere geldin ya?
Bir heves almıştık zaman. Boş zamanlarımda mızıka çalarım.
Siz diyettesiniz. Sakın o döneri yeme.
Burada da ekranı var herhalde, ağır sağlam izliyor.
Có chữ thề con chặt đâu mày nói chuyện vô văn hóa.
İki tane %1'lik ard arda geldi.
Mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
Ne? Ne? Bugün imkansızlara imza atılıyor chat. Kızım Burak Sabırlı Akrep TR 112. Abi zaman ne çabuk geçiyor be. Seni severek takip ediyorum. Bu arada Mejder RR bornozlu fotosunu atmazsa evini basarım. 2.3 kişi şahit. Anan taslisiyle yaz. Anan taslisiyle da yaz. Cömert Nötr. Öpüyorum. İzleniyoruz abi ben de.
Bu ağır sağlam sayesinde kazandığımız IPF Dünya Şampiyonası.
Estağfurullah kardeşim.
Bir tartıl bakalım Cenk, kaçsın?
Kaç kilo sizce? Ben bakmadım videoya. Sizce kaç kilo? Bence bir 110 kilosu var bu çocuğun ya. Buradan görünmüyor zaten. 90 mı? Asla 90 olmaz. 100'ün altı olması imkansız. 140, 120'ler var. 120 çok gördüm. Bakalım kaçmış. Teşekkür ederim bu arada. Hrayu Frude. Oha. 110, 115, 111.
Burada
Düşündüm, düşün ama 110 fazla lan.
Cenk Uçan oyunlarını görüyoruz. PlayStation 3, PlayStation 4.
Burada bir ıslak mendil var. Bunu çok sormak istemiyorum.
Her şeyi de
Discord moderatörü mü? Kilosal olarak Discord moderatörü, evet.
kurcalamayalım yani. Ama burası Ağır Sağlam
Benden zayıf. <laughs> Sen daha formdasın bu adamdan.
Magazin. Burada takipçilerimiz her şeyi bilmek istiyorlar.
Daha ya da irisin.
Gördüğünüz gibi çok doğal.
Kaslısın.
Bir anda çıkıp geldiniz, hiçbir şeyi
Bunlar bodyci mi?
Kesinlikle arkadaşlar.
kaldırmadık.
Ağır Sağlam Magazin'de hiçbir şey dümen değil.
Evet. Evet,
Her şey
Robin Jason gelir
bodyciler.
gerçek.
gibi kapıyı çaldılar.
Kesinlikle zaten Cenk'e biraz
Ya bodyci oluyorlar mı? Strongman olanlar. Strongmanler bodyci mi oluyor chat? Bodyci mi sayılır strongmanler? Hayvan gibi güçlü oluyorlar. Güç antrenmanı yapıyorlar daha fazla ama. Olmuyor bence. Powerlifter'lar falan bodyci olmaz ya.
Among Us.
Among Us. Sarmadı mı? Ben bir bastıkla 22 dakika çünkü ve çok ilgilenmediğim bir alan diyeceğim. Zaten kilomdan anla falan. Evde nasıl chat? Olmaz ya. Hayır, bodyci olmaz chat. Bodyciler estetik olarak, estetik alanına odaklanarak o sporu yapıyorlar. Benim bildiğim kadarıyla. Evet, bodybuilder kas kütlesini arttırmak isteyen powerlifter olabildiğince çok kaldırmak. Doğru. Bodybuilder'san estetik alana da estetik oluyor yani. Estetik fokusun oluyor. Bu adamlar daha çok estetik değil, cidden güç odaklı şey yapıyorlar. Fark var yani. Bu çok zor yani. Bunu başarmak çok çok daha zor ama bildiğim kadarıyla. Aslında ikisini de en bodybuilder da olamazsın yani çok hardcore seviyede. O da zor yani. Diyetin vesaire iyi olması lazım ya. İkisinin de zorlukları var.
Bundan adam niye adamı gömmüşler chat? Powder cum. This man is powder cum man. Bu kısmı anlamadım ben. Bu kısmın sebebini anlamadım. God damn. Alt komşuya geçmiş olsun ya. Oğlum adamlar zaten Bodrum'da yaşıyorlar baksana. What the fuck? Şey 360 kiloymuş. <laughs> Şunlardan bir tanesi 25 kilo. What? Ne? 360 kilo. Adamlar Seyit Onbaşı olmuş amık. <laughs> Ya. Oğlum onlardan bir tanesi ben etmez ya. 360 bölü 2 kaç oluyor? 180 mi olması lazım? 180 değil mi? Olmaz. 180 kilo. Kim 180 kilo?
Antrenmanın şu an kaçta kaçındayız?
Dörtte biri bitti sayılır.
Saat 21. 2 olmuyor mu diyor.
Bir
Başka ne yapacaklar? Var mı daha?
kadar çalışıyor.
Ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door.
Güç her zaman sağlıktan önemlidir.
Train in the trees, please pardon my Burning sands, cross lands and
Ya. Yayıncım sözelci. Hayır değil.
Bir şey diyeceğim. Saat şu an 22:53.
Bu adam seni bir eliyle kaldırır.
Benim bayağı
Sanki seni kaldıramaz lan. Bu adam gerçekten çoğu insanı bir eliyle şu şeyi yapabilir galiba değil mi böyle? Ne bakıyorsun lan? Nerede lan müziğim? Kaldırırken biraz sıkışmışım chat. Bir gaz kaçağı oldu. Kusura bakmayın. Aa, yapma abi. Sus lan.
uykum geldi.
Bırak lan beni.
Ama gün yeni başlıyor.
<laughs> Jojo Party.
Gün yeni başlıyor. Sabaha kadar buradayız. Bench nasıl artar hocam? Bench'ini nasıl
Geçiyorum ben bu videoyu.
tears in my goal so near.
Oha ben böyle çok korkarım chat. 200 kiloyu böyle nasıl basacaksın ya? Kafam kopar diye ben bench'te korkuyorum sürekli ya.
At the blood, sweat,
Çok bench yaptığımdan değil de yani yaptığım zamanlarda kafam kopar diye çok korkuyorum yani.
tears in my
200 kiloyu bırakırsan gerçekten kopar bu arada kafan.
goal so near. I see my victory so clear.
What the fuck?
I see My victory so clear. And today, we break through. And today, we break
Gym storiesi at abi.
Gelebiliyor.
Ya ben gym'de çalışamıyorum ya. Spor yaptığım zaman hiçbir zaman spor salonunda yapamıyorum ben. Beceremiyorum. Olmuyor, bilmiyorum. Çok içe dönük evde takılan bir insan olmamla alakalı da olabilir ama rahat hissedemiyorum yani. Bilmiyorum. Evde yani şınav mekik, dumbbell mumble, barfix marfix. Öyle yani spor yapmaya yapıyorum. Kızım. Hüseyin mi? Hüseyin santimetreli ya da. Sağ beyler 3 aydır yokum. Hoş geldin Hüseyin. Çok çok teşekkür ederim cömertliğine ötürü. Welcome back. Travis Scott'la mangala yaz. Hirayu da yaz. Hirayu Furude. Öpüyorum. Spor dediğin CSGO, LoL, Dota. Birileri konuşuyor. Haksız konuşmuyor.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Bu link ne?
Şu anda bak, emin misiniz?
Senin vücudun bununkinden bin kat daha iyidir Kaan'cım, hadi Ghoster abilere Allah Fan Club.
Bunu izledik. Allah Fan Club, teşekkür ederim. Bunu izlemiştik. O yüzden geçiyorum. Delikanlı adam evde twerk yapar, squat yapar. Çok haklı. Çok haklı. Çok haklı. Bakalım başka ne var?
CZN Burak abim. Seni çay içmeye bekliyorum. Ama beni beğenmezler. Seni burada beğenirler CZN Burak abim. Bir bardak çayını içmeye bekliyorum.
CZN Burak abim. Seni çay içmeye davet ediyorum. Kısa film, dram, iyi seyirler.
Gönlüme sızı.